Merhaba, hoş bulduk.
Hürriyet Gazetesi Ege temsilcisi Deniz Sipahi bir dizi ziyaretlerde bulunmak üzere Bodrum'a geldi. Hürriyet Gazetesi Ege temsilciliğine getirilen Sipahi, Kent Medya Grubu'na ziyarette bulundu. Kent Medya Grubu Yönetim Kurulu Başkanı Doktor Oğuz Poyraz'la bir süre sohbet eden Sipahi, Mayıs ayı sonlarında çıkacak olan Bodrum Eki hakkında bilgiler verdi. Hürriyet Gazetesi olarak Bodrum'a çok önem verdiklerini belirten Sipahi şöyle konuştu.
Biz Hürriyet Gazetesi olarak Bodrum'a çok önem veriyoruz. Ee, o yüzden her yıl e, Mayıs ayında ulusal bir ilave hazırlıyoruz. E, bu yılda Mayıs sonunda bütün Türkiye'de dağıtacağımız bir e, Bodrum özel ilavemiz olacak. O yüzden bir takım temaslarda bulunmak için Bodrum'a geldik. Aslında Bodrum'a çok sık geliyoruz. Bodrum'u yakından takip ediyoruz. Bodrum'un e, kentsel dinamiklerini ve ekonomisini e, yakından izliyoruz ve önemsiyoruz. E, her geldiğimizde de Bodrum'da yeni e, değişiklikler görüyoruz. Bodrum büyüyor ve Ege ekonomisi için, Türkiye ekonomisi için e, Bodrum daha da önem kazanıyor tabii ki.
Bu hafta sonu yapılacak olan Bodrum Ticaret Odası seçimleriyle ilgili sorulan soruya da yanıt veren Sipahi, kazanan kim olursa olsun Bodrum için önemli projelere imza atması gerektiğini ifade ederek şunları söyledi.
Ticaret odaları seçimleri tabii ki demokratik seçimler. Ee, Türkiye genelinde seçimler yapılıyor. Ee, ben bütün e, oda seçimlerini takip ediyorum. Ee, ve şöyle düşünüyorum. Odaların, e, daha doğrusu aday adaylarının e, projeleriyle öne çıkması gerektiğini, yeni vizyonlar ortaya koymalarını öneriyorum ve destekliyorum. E, ve başarılar diliyorum. Yani e, demokratik ve iyi bir seçim olsun Bodrum için de. E, çünkü Bodrum'un e, gelecek vizyonunda önemli projelere ihtiyacı var. E, evet, e, Türkiye ekonomisi için önemli ama daha da önem kazanabilir. E, farklı projelerle Türkiye'nin gündemine e, gelebilir. Bir takım altyapı problemleri olduğunu biliyoruz. E, ve gelişmeye açık e, sektörlerin olduğunu biliyoruz. O yüzden e, kim kazanırsa kazansın seçimleri, e, Bodrum'un geleceği için önemli yatırımlar yapmasını bekliyorum. Yani ben Hürriyet Gazetesi'nin Ege Bölge Temsilcisi olarak, e, bir gazeteci olarak ve bir Egeli olarak beklentim bunlar.